Selamün Aleyküm millet şaka. Arkadaşlar size söz verdiğim gibi bugün size Newcastle'ı gezdiriyorum. Hava dışarıda eksi üç derece. O yüzden de kar montumu giymiş bulunmaktayım. Hadi gidelim. Götümün donması dışında hiçbir sorun yok. Dorumun içine geldim arkadaşlar. Güneş var ama sadece ışık verir. Asla ısı yok. Eksi üç hali daha derece. Şimdi arkadaşımı beklerim. Arkadaşım gelecek. Sonra Newcastle'a gidiyoruz. Hello.
Günaydınlar.
Eksi beş. Eksi beş. Ne istedin?
Eksi beş çok soğuk. Amca kendisine sürüşüyorum, sırnaşıyorum zannetti. Öpücük.
Makyajını göstereyim.
Evet.
Ne makyajıdır bu?
Bilmiyorum. Bugün Newcastle'a gidiyoruz. Ders çalışacağız makyajım. <laughs> Çok uzun yıllardır makyaj, yıllardır, günlerdir makyaj yapmıyorum. Bugün bir yapasım geldi. Ay montum düşüyor.
Ama yıl gibi hissetmişindir burada.
Yıl gibi hissettim, evet.
Evet, yaşarken ben de öyle hissederim.
Dün derste sara krizi geçiren kız. Uyuyamadım gece. Gerçekten uyuyamadım.
Bunu...
Hala videoda mıyız şu an?
<laughs>
Bilmiyorum. Yan bankta bir tane çocuk oturuyor arkadaşlar. Az önce elinde çiçeklerle geldi buraya. Muhtemelen meditasyonun yanına gidiyor. Bir cuma sabahında. Çocuk çok yakışıklı. Çiçek almış falan. Bittim yani. Tüketti beni. Şu an <laughs> tabii kendisine bakarak konuştuğum için hal, haliyle bir göz göze geldik ama. <laughs>
Tren istasyonunda ilk tren geliyor. Newcastle'da görüşmek üzere.
Say bakayım geriye.
Bir, iki, geriye.
<laughs> İşte bizim zeka ortalamamız yirmi dört falan I Q toplam.
<laughs> Geri bir daha. Benimki yirmi dört aylık ama. <laughs> Hadi üç, iki, bir.
Olmaz. Ben bunu çekmek zorunda değilim.
Sen neye sinir oldun?
Ben insanların on bir Şubat'ta Sevgililer Günü kutlamaya başlamış olmasına sinirlendim. İl bu kadar yüzümüze vurmanıza gerek yok yani, anladın mı? Yok sarılmalar, öpüşmeler, kokuşmalar. Çiçek miçek, herkesin elinde bir <laughs> küfür etmemem gerekiyordu. Buraları biple.
Biplerim ben seni. Bum arkadaşlar. Newcastle'a geldik ama hala daha donuyoruz. Yani hava değişmedi tabii ki. Gene eksi üç. Newcastle göstereyim. dört sene yaşadığım yer. Her geldiğimde çocuk gibi mutlu olurum. Çok heyecanlıyım şu an.
Ya.
Şimdi kahvaltı yapmaya dispensary'e gidiyoruz. üç saniye sonra dispensary'de. Şimdi geri, geriye sen say Merve.
üç, iki, bir.
Arkadaşlar dispensary'e gelecek diye e, Supernatural diye bir yere geldik. Çünkü ben buraya daha önce geldiydim Newcastle'dayken. Çok güzel tavanı var. Bakın tavana. Ben böyle fairy light'ları çok sevdiğim için e, buraya gelmek istedim. Şimdi kahvaltı yapacağız. <laughs> Ne yiyeceğimi e, size tek tek birazdan açıklayacağım. Sen ne istedin? Beğendin mi burayı?
Ben çok beğendim. Çok güzel bir yer bence.
Merve'nin ilk defa e, buraya gelişi.
İlk defa geliyorum. Çok tatlış bir yer gerçekten. Ee, kahvaltılarımız gelince onları da çekeriz. Aç, tabii ki açız her zaman olduğumuz gibi.
Ölüyorum açlıktan ölüyorum.
Günün yirmi dört saati aç olduğumuz gibi şu anda da açız.
Ya ben, ben gerçekten ben <laughs> geliyorum.
Birazdan geleceğiz.
üç saniye sonra kahvaltı burada. Ama ben hiç mesela kendi meyve suyumu yapmayı beceremem. Çünkü bir tane makine aldıydık böyle kocaman, tamam mı? Onun içine böyle meyveleri atan. Sonra böyle makine pıt diye böyle posayı bir tarafa atar, suyunu bir tarafa sıkar falan. En son muzu denedim. Tabii muzun suyu olmadığı için.
Abi muzun neyini? Evet, muzun tamamını sadece püre haline getirip posa kısmından dışarı fırtlatır diye düşünüyorum.
Evet, aynen öyle olduydu. Sonra o makineyi bir kere e, satın alıp bir kere kullanıp bir daha da kullanmadık ve e, ömür boyu böyle dışarıdaki içeceklere kaldık arkadaşlar.
Ya.
Ama tadı güzelmiş, beğendim. Bir güzel işte energy booster diye aldık. İçinde elma, havuç, limon falan var. Tadı çok güzel, yumuşak. Çok açım.
Gerçekten çabuk ol be kadın.
Hadi be, hadi be.
Hadi be kadın.
Bir buçuk saattir oyalanın uğraştım. Açım.
Tek başına mı yapıyor bu yemekleri?
Ne bileyim ne yapar elin anormali.
Sinirlendim bak şimdi. Çabuk ol ablacığım.
Açım.
Neyse. Gelince görüşürüz yemeklerimiz.
Ben sana ne olduğunu açıklarım bunların.
Anlat bakalım.
Arkadaşlar açlıktan ölüyorum. Hemen açıklıyorum. Kahvaltımız bu. Tabii ki ben öküz doyuran e, <laughs> yemeğinden çağırdım. Şimdi evet, Kıbrıslıların e, genelde böyle ı bunu mu yiyen dediği burada baked beans var arkadaşlar. Fasulyedir bildiğiniz fasulye ama ben çok severim tadını. Bunlar e, patates rendelenmiş böyle bir şeylerle karıştırılıp kızartılmış hali. Domatesi bilirsiniz zaten. Bunun ne olduğunu bilmem.
Ben de bilmiyorum. Yumurta mı o?
Bakıyorum.
Hayır, tofu.
Evet, yumurta gibi kızartılmış bir tofu. Güzelmiş. Burada mantar var. Burada da gene tabii ki canım omorfolu olduğum için ben bunlardan ne anlarım?
Patatesimsi bir şey galiba.
Tatlı patates.
Güzel, çok güzel.
Tatlı patates. Sosis ve gabira. Gabira bu arada kızarmış ekmek demek.
Kızarmış ekmek, doğru hatırladım.
Bu. Bugün şimdi bunu yiyeceğim kahvaltı olarak arkadaşlar. Merve de kendine çok ilginç, otantik bir wrap aldı.
Aynen. E, breakfast wrap aldım. İçinde avokado, e, kızarmış so- tofu yine sotelenmiş. E, domates ve hatırlamadığım birçok şeyler var. Yanında salata göndermişler. Teşekkür ederim. Sağlık şov dedik bugün. E, bakalım.
Sağlık şov, sağlık şov derken istersen beni <laughs> göstermeden.
Tadacağız.
Siz o sağlık şov arkadaşlar. Ben obez şov.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Yiyoruz.
Yiyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir buçuk iki saattir burada kahvaltı yaptık. Sonra ders çalışmaya başladık. Gösteriyorum. Kafede bayağı doldu. O yüzden şimdi başka bir kafeye gidecek. Dispensary'e size söz verdiğim gibi orası, sadece bekleyin. Şimdi biz bu sefer beşten geriye sayalım.
Say.
beşten sayıyorum.
Hadi say.
beş, dört, üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Abi bir şey diyeceğim, hani hiç mi anlamıyorlar? Mesela ağızlarına girdim şu an, anladın mı? Yürümelerini istiyorum belli ki. Yok ama hayır. Allah'ım sabır.
Biraz daha yavaş yürüyün abla da geri geri gidelim <laughs> hep beraber.
Ya sabır. Gerçekten biraz daha yavaşla ve geri geri gidelim.
Arkadaşlar şu an Newcastle'ın tam ortasındayız. Görebildiğiniz gibi kocaman binalar var. Arkada China Pazar var. China City, Chinatown. Ne oldu?
Bir türlü Chinatown kelimesini hatırlayamamış olmam. China pazarı, China City.
İşte China Pazar, City, Town ne derseniz Çinlilerin olduğu yer.
<laughs>
Bu da arkadaşlar herkesin genelde bana sürekli sorduğu hani Newcastle'da kalın nedir orası diye. Orası Saint James Stadium. Futbolların oynandığı yer.
Aa, burada mı oynanıyormuş?
Evet. Şimdi gidiyoruz yana. Bay bay. Evet arkadaşlar, dispensary'e geldik ama ebesinin...
Bağır biraz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet. Dispensary'e geldik gördüğünüz gibi ama ebesinin örrekkesi kadar sıra olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Çok sinirliyim bu sıraya şu an ben ve çok soğuk.
Bu uyuzlar, bu uyuzları bekleyecek. Dondum orası, götüm dondu ama bence değer, değecek yani beklediğimize.
Burada patates kızartması var mı? Çok alakasız bir soru biliyorum ama.
Ee, emin olamadım ama daha çok tatlılar falan var. Ben tatlılar çok tamam tamam kızma sorarık.
Tamam, onu da yerim, onu da yerim. Ne var? <laughs> Ne var yani?
Sorarık. Neyse işte kızın üstüne çıktım çaktırmadan, evet konuşarak.
Kızın üstüne çıktın arkadaki. Biraz bana yaklaş, ağzına girme. <laughs>
O yüzden de şimdi e, buradaki tatlıları <laughs> deneyecek. Kızlar da ezildi artık, yapacak bir şey yok.
Bir şey olmaz.
<laughs> Bu kadar boyu var.
Zaten yemek yemeyi beklemiş. Hiçbir şey olmaz.
Bu, bu kadar bomba box.
Buraları şey yapacaksın. Artık mecbur sansür. Bip.
Artık buralara bip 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 girecek.
Bip bip bip. Bip kadar boyu var.
Hadi giriyoruz şimdi arkadaşlar, bekleyin.
Bip. Görüyorsunuz halimi. Ellerimi hissetmiyorum. Burnum düştü. Ve hatunlar tight short ne yapıyor? Bak yine küfür ettim. Bip.
Dört buçuk saat <laughs> bekledikten sonra arkadaşlar sonunda oturduk masamıza. Valizlerle birlikte. İnsanların valizleri var burada. Ee, yeni gelmiş gibi, e, biz de valizler bizimmiş gibi böyle bir havayla oturduk. Şimdi mükemmel bir kahve söyledim. Birazdan gelecek, onu size göstereceğim ve pankek yiyoruz. Şeker komasına girecek Allah isterse ama kısmet. Thank you so much.
Thank you.
Bu da yüze beyaz ya, bakma öyle güler bize ama hiç öyle bizi sevdiğinden değil.
En sonunda oturtulduk en azından. Bu da bir şeydir.
Evet, en azından götümüz donmadı arkadaşlar. Bunu söyleyeyim.
Evet, en azından bir yere yerleştirebildiler bizi gün sonunda.
Ayaktayık, yaşıyoruz. Öptüm sizi.
Pankekler gelince birazdan onları çekeceğiz.
Al. Evet, birazcık yukarıdan başlamak zorunda kaldım. Kahvemizi göstermek için.
Yani bu kahve ise geri kalanı nedir ben çok anlamış değilim.
<laughs>
Dispensary çok mantıklı.
Evet. Kahvemizi içmek için arkadaşlar burayı açıyoruz. İşte birazcık böyle sadece damlasın. Ve böyle demlenmesini bekleyecek.
Nasıl?
Evet, onu hafif döndür. Böyle şey açarmış gibi. Şöyle.
Ha şöyle.
Yes.
Aa. Çok güzel.
Ve tatlılarımız geldi.
Fenayım şu an. Fena.
Arkadaşlar öncelikle bunun bir güzelliğine bakın. Bu bir pancake. Şurubumuz da şırıngada geldi. Ben şöyle.
Gerçekten bittik biz. Şuna bakın.
Nirvana. Nirvana. Newcastle'a gelecek olanlar buraya gelsin.
Olur da yolunuz düşecek olursa bu kadar kuzeye.
Bunun için gelinir ya.
Bunun için gelinir.
Çok iyi. Evet arkadaşlar, dispensary'den çıktık. Na
Yüzler gülüyor. Tatlılar yendi. Mideler doldu. Hiç dolu değilmiş gibi çünkü.
<laughs> Artık iki hafta bir şey yemeyecek.
Bir süre bir şey yeme yenmeyecek yani kesinlikle.
Çok, ama çok güzeldi ya.
Çok güzeldi.
Vallahi denemeniz lazım arkadaşlar.
Öldük öldük dirildik. Çok iyiydi.
Ee, şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Benim okulumun.
Northumbria Üniversitesi'nin, Çağlar'ın e, üniversitesinin kütüphanesine gidiyoruz.
<laughs> Bak.
Sevgililer günü geliyor. Ben yine kin ve nefret doluyum İnsanlara karşı maalesef ki.
Gerçekten sarılanları görünce kusasım gelir.
Sinir geç, kriz geçiriyorum ben. Küçük köpek gibi saldırasım geliyor. Terrierler gibi.
<laughs> Ama gerçekten öyle mıy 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 mıy. İyi anladık, buldunuz.
Ne aşkınız varmış ya gerçekten.
Bir sizin var. <laughs> Neyse, sinir oldum. Tamam, kapatıyorum. Kütüphaneye gidince görüşürüz.
Çok zormuş vlogger olmak. Sürekli videoyu hatırlamak gerekiyor video çekmeyi.
Evet. Arkadaşlar bu benim ofis masam.
Çok sıkı çıkıyorum. Çok kötü.
Geldik.
Geldik. Ders çalışıyormuş gibi yapıyorum.
Çalışıyorum. Arkadaşlar biz kütüphaneden sıkıldık.
Çalışamadım ben. Çalışmadım.
Çalıştın. Üç cümle yazdın dedin.
Üç cümle yazdım. Başladım en azından. Bu da bir şeydir.
Üç cümle üç cümledir. Tamam, şimdi çıktık. Okuldan çıktık. Ve tabii ki söz verdiğimiz gibi tren istasyonuna
Gitmiyoruz.
asla ve katiyen bir şey.
Ve çok soğuk.
Ve donduk yani, götümüz dondu o ayrı. Şimdi bir şeyler içmeye gidecek.
<laughs> Yere attın. İğrenç.
sekiz yüz tane insan
<laughs> Hayır.
Five Swans'a geldik. Ee,
Evet, etraf böyle. Tam İngiliz pub'ı ama bu Wetherspoons e, zincirinin olduğu için ucuz bir pub nispeten ve güzel yani, çok çeşidi var.
evet. Menü, menüler bunlar. Ve en çok sevdiğim şey şu buranın e, uygulaması var arkadaşlar.
Evet.
Telefonunuza indirirsiniz ve direkt telefonunuzdan şuradaki e, numarayı yazarsınız işte. Masa numaranız neyse. Online ödeme yapıp direkt size e, yemeğinizi ya da işte içeceğinizi getirirler.
Çok rahat.
Benim gibi e, siz de tembelseniz ve üşenirseniz gidesiniz söyleyesiniz de versinler size. Ha, geleceksiniz buraya. İçeceksiniz.
Oturacaksınız Five Swans'a. Gayet güzel biranızı içeceksiniz.
Sıfır.
Patatesinizi yiyeceksiniz. Kalkacaksınız.
Sıfır insan kontağı. Hiç kimseyle konuşmanıza gerek yok. Buraya gelin, önümüzde her şey.
Müthiş. Şurada da dışarıda şöyle bir alanı var bu arada. Sigara içmek isteyenler için olursa.
Gelin. Gel, şöyle yapalım. E, aranızdan birini seçeyim. Gelsin benimle gezelim Newcastle'da.
Sen mi ödüyorsun uçak biletlerini?
Öderim be lan. Ne var?
<laughs>
Öderim be.
Böyle sözler vermesen mi insanlara?
Ama Larnaka'dan keserim. Larnaka'dan ucuz olur. yirmi otuz pound olur, onu öderim.
Anladım.
Onu ödeyebilirim arkadaşlar. Bir gün sizin için çalışır öderim. Ee, yaparım onu. Tamam, anlaştık.
İşte ya böyle YouTuber'ı nerede bulacaksınız bir daha ya? Kıymetini bilin bu çocuğun, anladınız mı?
Tamam, şimdi içeceklerimiz gelsin, sonra tekrar açalım kamerayı.
Tamam.
Arkadaşlar Merve değişik bir şey keşfetti. Onu size göstermek istedik. Dünya biralarının içinde Efes var arkadaşlar. üç yetmiş beşe. Şu an kaç paradır üç yetmiş beş? Yaklaşık yetmiş, yetmiş lira falan.
Çok. Nasıl ya?
Tabi on sekizinden çarp.
Dört, doğru.
Diyorum. Şimdi Merveciğim bize e, aldığın içkinin, Guinness'in nereden geldiğini anlat.
Baştan mı?
Evet. Ama baştan deme, şimdi bunu en baştan koyacaktım.
Ee, bu bir
<laughs> Şaka
Doğru. Buraları kes.
<laughs> Kes bunu. Evet Merveciğim, anlat bize ne içiyorsun?
Öncelikle içkilerimiz geldi.
Evet.
Ee, Çağlar'a Kopparberg Cider söyledik. Strawberry Lime. Garson reklam değil, çok güzel bir cider.
Bu, bu asla bir reklam değildir. <laughs>
Tavsiye ederim. Garson seksist bir hıyar olduğu için bunu bana vermeye çabaladı. Bunu Çağlar'a vermeye çabaladı. Elinden aldım bunu. Bu Guinness. Ee, ben stout birası içiyorum. Bu e, İrlanda'nın ünlü birası. Yıllardır yani çok uzun senelerdir.
Evet.
Çok eskiden beri. İrlanda'nın zaten Dublin'in en azından çok büyük bir kısmı bu Guinness ailesine ait.
Evet.
Bu Guinness'in e, Guinness Dünya Rekorlar Kitabı ile bir bağlantısı varmış. Aynı aileymiş en başta. Sonradan ayrılmışlar. Şirketlere ayırmışlar tamamen. Farklılar şu an farklı şirket. Bu stout birası normal biradan birazcık farklı. Çok kavuruyorlar. Çok uzun süre kavuruyorlar ve o yüzden bu rengi alıyor. Ee, üstünde köpüğü var. Köpüğü çok ünlü.
Yalnız, yalnız köpüğe bir fokus yapmak istiyorum.
Köpük gibi değil, krema gibi daha çok.
Hayatımdan daha güzel bir köpüğü var şu an.
Pürüzsüz güzel bir köpük gerçekten, kremamsı.
Gerçekten pürüzsüz yani.
Ee, kahve gibi birazcık. Biraz da yoğun tekstürü. Aroma yani tadı da yoğun. Sevmiyor insanlar genelde pek fazla. Ben seviyorum.
Arkadaşlar geldik tren istasyonuna. Biniyoruz artık. beş dakikaya trenimiz var. Kendinize iyi bakın. Eğer beğenirseniz videoyu bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Likelayalım, subscribe edelim, aa, yorum atalım.
Don.
Beğeniyorsanız abone olalım.
<laughs> Götürdüm dondu.
Ee, ve aynen bir daha çekmemizi istiyorsanız da bir daha çekin yazın altına.
<laughs> Yazın bakayım. Öptüm sizi.